Mesela dün e, Çanakkale'de depremi oldu. Yani dört nokta dokuz, beş gibi. Ama çok büyük değil. Ve zaten ben e, Çanakkale e, yani İnegöl, Bursa, Bandırma, Çanakkale, Balıkesir'i o tarafta önce gelebilir diye söylüyordu. Onun için hemen telefon geldi. Hemen soruyor. Ama artık Türkiye'de yani Marmara bölge olsun e, hemen depremi yani depremi olabilir özellikle Marmara bölgede. E, onun için yani sormasın artık hazır olursun. E, ve şimdi siz oturuyor yerinin zemin iyi mi kötü mü? Deprem için en önemli tabii binada iyi olmak lazım ama zemin iyiyse yani üçgene kaçtı maalesef bina çöktü. Hemen yani kurtarma ekibi gelmiyorsa da ben buradayım, yardım yap, imdat, bağırıyorsun, bağırıyorsun ama ses yarım günde bitiyor, yani gidiyor. Ondan sonra düdük varsa üfleyeceksiniz.